Annem aşağıda. Dur ben kankamı arayayım. Bıdıdıp bıdıdıp. Bıdıdıp bıdıdıp. Alo?
Alo kanka.
Ne yapıyorsun?
Uyuyordum ya.
Ben bugün sizde kalayım mı?
Ne?
Ben bugün sizde kalayım. Bak aşağıda annem var, o yüzden bir... Tamam, ben hemen hazırlıyorum. Bak ben derim ki anne kankamla dışarı çıkıyorum derim. Tamam mı? Hadi bay bay.
Ay.
Tamam, gülmeyeyim bari. Çanta da alayım. Hı. Annecik, annecik. Ne var? Ne var kızım? Anne ben dışarı çıkıyorum. Arkadaşlarımla birlikte buluşacağız. Elindeki çanta ne seni böyle dolduruyorsun, taşıyacak kıyafetler sarkıyor. Ya anneciğim arkadaşımla koşu yapacağız ya. Hadi bay bay. Ben çıktım. Cüz. Şş, kankamın evine gideyim bari. Bıdıdıp bıdıdıt.
Alo kanka.
Ben senin evinin önüne doğru geliyorum. Bay bay.
Bye.
Aa! Kafam!
Kanka iyi misin?
Kafam!
Kız gel ben sana hemen bir pansuman yapayım.
Tamam. Aa, aa, aa.
Allah delirdi kız ya.
Burası benim odam.
Gel buraya. Gel şuraya.
Tövbe estağfurullah. Bu ne ortada duruyor insan?
Diyorum.
I like that mavi mavi. You like that mavi mavi. I like that mavi mavi. Ay.
Al kanka buz.
Sağ ol. Ay ben dedim ki de bir ay. Sağ ol.
Kanka ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Tamam. Ay pardon. I like that mavi mavi. You like that mavi mavi. I like that mavi mavi. Nerede bu kız? Nerede bu kız? Bu kız nerede? Bu kız nerede? Bu kız nerede? Kız nerede? Ay kanka ben de bir tuvalete girip gelmiştim. Gider misin?
Tamam.
Lavabo birazcık fazla yukarıda. Ay, tamam.
I like that mavi mavi. You like that mavi mavi. I like that mavi mavi. You like that mavi mavi. <laughs> Ha perish you. Ha perish you.
Kanka işin bitti mi?
Ben çıktım ki.
Ha, tamam.
<laughs> Beyinsize döndük ikimiz de.
Sensin be o.
Ay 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 ay.
Tamam ya dışarı çıkalım artık, geçmiştir be.
Başı çok kötü ağrıyor. Sen bir içeri geçsene. Bir şey yapacağım ben.
Ay, tamam geçeyim. Ya ne yapıyorsun?
Eve nasıl soktun dersen söyleyeyim mi? Nasıl soktun dersen bir gel yanıma. Göremiyorum.
Geliyorum.
Seni göremiyorum.
Nasıl soktun bunu kanka eve?
Camda.
Seni bir daha evime falan davet etmeyeceğim. Çık git evimden kanka.
Hayır tamam bir daha yapmayacağım. 2 dakika sonra istersen odama gelirsin.
Ya kanka!
Efendim?
Görmediğimi zannetme. Çık lan evimden, çık.
Bu hayır. Özür dilerim. Ne?
Almayacağım lan ben seni evime.
Tam gitti. Tam gitti. Kanka ben evimin içindeyim. Kanka aç kapıyı. Kankacığım aç.
Hayır ya, sonra evimde helikopterle geziyorum.
Hayır. Gezmeyeceğim. İyi tamam, sen bende kalmaya gelirsin tamam mı yarın?
Ay iyi tamam açtım gel.
Hayır, sen bende kalacaksın yarın.
Tamam geliyorum ben seninle.
Kankacığım yarın olmadı, sen git yat. Sabah olunca ben seni arayacağım. Git pijamanı giy yat.
Oh be, ben yarın sabah şunu ararım zaten. Ses de çıkarmıyorum. Annem burada mı? Oh, annem. Kızım. Anneciğim. Kızım sen bu saat kadar neredesin? Ay, senin sesin değişmiş. Botoks yaptırdım. <laughs> Anne ya. Kızım sen tamam sorguluyorum. Bak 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 bir bak. Gece bir anne ikiye geliyor. Hemen yatıyorsun yatağına. Yarın bir yere gitmek yok. Tamam anne. Oy, gizlice kankamı arayacağım ben. Kızım. Kızım. Efendim anne. Kızım benim çok büyük bir acil işim çıktı. O yüzden ben evden gitmek zorundayım. Beni yolla. Tamam anne gel şuraya. Anne ışınlanıyor musun? Ne yapıyorsun? Tamam anne. Bekle dur anne orada. Geçebilirsin anne. Bay bay. Anne gitti. Hemen kankamı aramam lazım. Dur bir oturma odasına gideyim bakayım. Bıdıdık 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 bıdıdık.
Alo.
Kanka annem çok uzun bir işe gitti. Bize gelsene.
Tamam kanka, ben hemen eşyalarımı hazırlayıp geliyorum.
Tamam ben seni bekliyorum. Çok güzel şeyler hazırlayacağım. Ve kankamla pijama partisi yapacağız. Onun odası burası. Annemin odasını ona emanet ediyorum. Yatağına bakar mısınız? Çok güzel. Keşke bizim ev kocaman bir ev olsaydı ya. Neyse part 2'de zaten kocaman bir evde sarayda yaşayacağız. Aynen. Acaba beni ne zaman arayacak? Acaba beni ne zaman arayacak? Acaba beni ne zaman arayacak? Beni ne zaman arayacak? Hadi bakalım. Kankamla çok güzel bir parti yapıyoruz. Hoppi hoppi bip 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 bip.
Biz çıktık.
Kankam geldi. Hemen geliyorum. Ya ben nereden çıktım? Kankacığım gelebilirsin. Kapı açık, ben yanlışlıkla evden çıktım.
Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet kankacığım sen gel. Gel bakalım. Bak annemin odasını sana emanet ediyorum, tamam mı? Bak burada pijamanı giy. Hemen pijama partisi yapacağız çünkü.
Tamam.
Annem 2 gün, yani bugün ve diğer gün yokmuş.
Tamam.
Aa ya.
Kankacığım bug oldu ya.
Bir daha gir.
Hı?
Ben orayı açarım. Hı. Aa, tamam. Şimdi ne yapmamızı istersin? Ne? Kankacığım.
Efendim.
Ne yapmamızı istersin?
Parti verelim.
Tamam. Evet, evet, evet.
Film izleyelim. Patlamış mısır patlatalım.
Tamam gel. Sen otur istiyorsan ben patlamış mısırları patlatayım.
Ne?
Sen otur istiyorsan ben de patlamış mısırları patlatayım.
Tamam.
Hı? Hoppa yapıyorum. Kankacığım gelip buradan alabilirsin.
Tamam.
Ben aldım. Kanka ne yapıyorsun? Eve niye top getiriyorsun? Bak şuradan alabilirsin. Buradan. Gel en ortalara oturalım. Gel yanıma. Kankacığım bak sen de bu yana geç.
Yani oraya mı geç?
Tamam ben de buraya geçeyim. Tamam hadi yiyelim. Bekle dur. Ne açayım?
Ne aç? Uzak mısın?
Açtım. <laughs> Uzak şehire benziyor mu?
Değil mi? Çok benziyor yani.
<laughs> Uzak şehrin ilk başlangıcı bu arkadaşlar. Şimdi başlangıcı bitti, başladı. Ay, film bitti ya. Kapatayım şunu. Hamburger kalsın. Ay, kankam da uyuyakalmış. Kankacığım. Kankacığım. Uyuyakalmışsın. Hadi gel yatalım artık. Gece 2 olmuş. Bir gel.
Ay tamam gidiyorum.
Gel.
Allah kahretsin. Çektim inşallah. Kanka ben birazcık uzanacağım ya, uykum geldi.
Tamam zaten ben yatacağım. Hadi iyi geceler.
Cila.
Ben bir tuvalete gideyim. Sabah olmuş ya. Sessizce. Sessizce. Tamam. Fışır fışır fışır. Sessizce. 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 Tam yok. Okey. Okey. Okey.
Be.
Hopiş hopiş. Aa, günaydın kanka. Günaydın.
Tepemden in Allah'ın cezası.
Tepende değilim bir kere. Ayak ucundayım.
Ulan.
Bak zıplıyorum. Badadıp badadıt. Badadıp badadıt. Kim arıyor acaba? Badadıp badadıt. Gel kanka. Badadıp badadıt. Hii, annem arıyor. Kanka bak şimdi ben onu tekrardan arayacağım. Eğer bunu geliyorsa biz gittik. Senin hemen eşyalarını toplayıp hemen üstüne giyip gitmen lazım olacak, tamam mı? Açıyorum.
Tamam kanka hemen giyineyim ben.
Alo anneciğim. Kızım ben 2 dakikaya geliyorum. Tamam anne. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Kanka annem bay bay 2 dakikaya geliyormuş.
Bay bay kanka.
Ay. Arabamdan arabamdan.
Ne? Ne yapıyorsun ya?
Anne, anne. Hiçbir şey, oyuncak helikopterimle geziyordum.
Sen iyice yaramazlaştın ama.
Anne ya tamam bir daha yapma.
Geç odana uyu.
Tamam. Anne ben açım.
Aç mısın? Sabah bir şey yemedin mi sen?
Yemedi.
Böyle neden patlamış mısır kokuyor? Geçen patlamış mısır mı patlattın? Ben sana yasaklamadın mı?
Hayır anne.
Anne sen yanlış hatırlıyorsundur ya. Misafirlik demiştik ya.
Hem bir kere böyle bir parfüm kokuyor. Farklı bir parfüm. Buraya birisi mi geldi?
Anne. Hayır ya anne, ben her gün parfüm sıkıyorum. Sen bana bir şey demiyordun.
Ne?
Anneciğim bak ben her gün parfüm sıkıyorum. Sen ne biliyorsun, bir şey demiyordun ya.
Ha, farklı bir parfüm kokuyor. Hiçbir parfüm.
Efendim anne?
Kızım hemen yatıyorsun.
Tamam anne. Ay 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 ay.
Başlarım senin oraya gelirsen.
<laughs> Tamam. Ay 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 ay.
Sen eve başka birisini mi aldın kız? Benim yatağım neden? Dolabım da dağınık bir kere benim.
Anneciğim ben bebeklerimle oynadım.
Benim yatağım neden dağınık? Dolabım.
Anne arkadaşım. <gasps>
Sen arkadaşını mı getirdin?
Hayır.
Kimi getirdin?
Fidan anne.
Bu seferlik bir şey demiyorum. Bir daha olursa saçınızı, ikinizin de saçını başını yolarım.
Tamam anne.